Size merhabalar. Bugün arkadaşlar ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlar donmuş meyve tarifi veriyorum. Hadi o zaman videoya geçelim. Kaşık alacağız şimdi.
İki tane hepsiyle oynama ha.
Tamam. Arkadaşlar anneannem hepsiyle oynama diyor da ben oynamayacağım. Buzlu meyve yapacağız. Evet. Şöyle. Of ya. Of. Olmuyor. Çok şey katamıyorum. Ah. Hepsini katıp gel geliyorum. Suyunu içeceğim. Yala.
Var ya ben şu an çok...
Dırırıf. Dırırıf rıf. Dutlarımız. Ee, bu dutların kabuklarını soyup doğrayacağım. Ama sizde ne me- nasıl meyve varsa onunla yapın. Ben dutların kabuklarını soyup doğrayacağım. Ya şunların iki saatte kabuklarını doğradım. Ay çekirdek varmış. İki saat sonra kesmiş bulunmaktayım ve bunun içine katacağım. Şuna hemen. Vazgeçtim, bunun içine katmayacağım. Neyse. Şimdi de karpuz yapacağım artık. Karpuz doğrayacağım. Yaptım çöpe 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 çöpe. Hemen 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 kış kış kış. Evet bir dakika. İlk koyacağım şeyi hemen şöyle koyalım. Bir dakika. Görünüşü ne bayıldım. Kameradan biraz görünüşü kötü gözüküyor ama gerçekte bakınca parlıyor parlıyor. Hadi yallah yallah yallah. Buzdolabına dolabına. Hadi yallah. Evet part iki yani bölüm ikide göstereceğim.
Çekil bak ne yaptı ya.